Hoş geldin kardeşim. Ne tarafa?
İstinye'ye gideceğim abi ben.
Alt koridordan gitsek olur mu? Orman tarafı şimdi çok kalabalıktır.
Sen bilirsin abi.
Nasılsın kardeşim? İyi misin?
İyi abi, ne olsun? Okul filan uğraşıyoruz işte.
Aman okuyun güzel kardeşim. Biz okumadık, hata ettik. Bak bronz 5'te sürünüyoruz. Ya baksana bir tane kill yok. Paso flame'liyor. Ya sorsan hepsi plat. Noob'larla uğraşıyoruz kardeşim ya. Kusura bakma. Senin de canını sıkıyorum.
Ben burada inebilirim abi. Bu borcum ne kadar?
Köprüyle birlikte 20 RP. Bitti mi o zero?
Bitti abi.
Tamam o zaman. Şunu alırsam tamamdır. Bereket versin.